Burası Ahval. Doğru haberciliğin ve özgür yorumların odak noktası. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Ankara'dan merhaba sevgili Ahval dinleyicileri. Ben Zülfikar Doğan, Ankara Rüzgarı'nda Türkiye gündemini yorumlamak üzere karşınızdayım. Türkiye siyaseti oldukça hareketli, yaz tatili olmasına rağmen, meclis kapalı olmasına rağmen şu anda da Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılacak seçimlerde Demokrat Parti'nin başkan adayı Joe Biden'ın yedi ay önce yapmış olduğu açıklamalar bir anda siyaset gündemine oturdu. Biden'ın New York Times editörleriyle yaptığı toplantıda ifade ettiği, Türkiye'de Erdoğan'ı devirmek için muhalefete destek vereceğiz, muhalefeti öne çıkartacağız şeklindeki sözleri Türkiye'de tartışmaları beraberinde getirdi. Dolayısıyla Amerika'daki başkanlığa aday olan bir ismin Türkiye siyasetini şekillendirmek istediği iddiaları iktidar ve muhalefet sözcülerinden oldukça sert tepkiler gördü. Tabii burada şöyle bir dikkat çeken nokta var. Bir anlamda Joe Biden e, Türkiye'de iktidar ve muhalefeti aynı noktada buluşturmuş oldu. Yani kendisine yönelik tepkiler konusunda bir araya getirmiş oldu. Fakat bu tepkilerin içeriklerinde zaman zaman ayrışmalar olabiliyor. Örneğin e, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, e, Türkiye'nin hiçbir emperyal güce boyun eğmeyeceğini, bağımsızlığının e, karakteri, Türkiye'nin karakteri olduğunu ve bunun da Atatürk'ün C H P'ye mirası olduğunu söyledi. Ancak diğer yandan da neden yedi ay önce yapılmış bu açıklama şimdi medyaya sürüldü dedi. E, Dışişleri Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı yedi aydır ne yapıyorlardı? Neden yedi ay önce Biden'ın bu sözlerine cevap verme ihtiyacı duymadılar dedi. E, aynı şekilde diğer muhalefet sözcüleri de özellikle C H P'den gelen açıklamalar Atatürk'ün bağımsızlık benim karakterimdir sözü üzerine e, oluşturulan açıklamalar. E, diğer taraftan baktığınızda Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli oldukça sert bir açıklama yaptı. E, Biden'ı e, işte sömürgeci artığı olarak nitelendirdi. Türkiye üzerinde kötü emelleri olmakla suçladı. Ama diğer taraftan da C H P'ye yüklendi. C H P'nin zamanlama konusunda ortaya attığı iddialar e, hiçbir şekilde kabul edilemez dedi. E, Joe Biden'ın bu sözlerinin arkasında neyin yattığı, Türkiye'deki işbirlikçileri açığa çıkartılmalıdır dedi. Bir anlamda örtülü şekilde sanki Biden'ın e, C H P'yi desteklediği veya e, muhalefet dendiği zaman işte muhalefetin Amerika'da e, Demokrat Parti adayıyla işbirliği içinde olduğunu bir anlamda ifade eden, e, örtülü şekilde dile getiren iddialar ortaya attı Bahçeli. A K P'den de oldukça sert açıklamalar geldi. Çünkü Biden açıklamasında Erdoğan'ın e, mutlaka devrilmesi gerektiğini, darbeyle değil seçimle götürülmesi gerektiğini söylüyor ve bunun için de muhalefete e, destek vereceklerini dile getiriyordu. A K P ise Türkiye'de işte on beş Temmuz'da darbe yapmak isteyenlerin akıbetinin ne olduğu görüldü diye açıklama yaptı Ömer Çelik, A K P sözcüsü. Bunun yanı sıra Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı'ndan e, sert açıklamalar geldi. Ama e, Fahrettin Altun'un eşi Fatma Nur Altun da e, bir açıklama yaparak dedi ki bütün muhalefeti e, Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın liderliğinde Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı Türkiye'nin bağımsızlığı için e, Erdoğan'ın liderliğindeki bayrak altında toplanmaya çağırıyorum dedi. Anlaşıldığı kadarıyla iktidar ve muhalefetin Amerika'ya ve Biden'a yönelik bu tepkisinden e, iktidar ittifakı e, muhalefeti e, bir şeylere mecbur etme e, çabasını e, gündeme getirecek. Yani madem karşısınız gelin Erdoğan'ın etrafında kenetlenin e, gibi bir takım tezler de ortaya atılmaya başlandı. Ve diğer taraftan tabii Cumhuriyet Halk Partisi Biden'ın bu açıklamalarıyla iktidarın e, gündemine otururken eleştiri odaklarının oklarını üzerine çekerken e, kendi içinde de e, tartışmalar devam ediyor. Hafta içinde hatırlayacaksınız e, Muharrem İnce'nin e, bin günde e, Memleket Hareketi e, başlığıyla açtığı yolda dört Eylül'de Sivas Kongresi'nin yıl dönümünde hareketini e, somutlaştıracağı açıklamaları olmuştu. Parti kurmaktan söz etmedi ama iki bin yirmi üçe kadar Cumhurbaşkanlığı adaylığını bir anlamda garanti alacak bir hareket başlattığını ifade etti. Tabii bu e, beraberinde yorumları, analizleri getirdi. İşte C H P bölünür mü? C H P Genel Merkezi İnce'nin iddialarına yanıt verdi. Ama tam bu tartışmalar devam ederken bir başka isim ortaya çıktı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında da e, Deniz Baykal'a karşı o dönemde e, hem genel başkanlık adaylığı mücadelesi yürüten hem de partiden ihraç edilince e, Türkiye Değişim Hareketi adıyla illeri dolaşarak bir başka e, C H P'ye alternatif siyasi hareket örgütlemeye çalışan Mustafa Sarıgül. Sarıgül'ün de yeni bir parti kurmak için yeniden hazırlıklara başladığı iddiaları ortaya atıldı. E, iki gündür Sarıgül cephesinden bu iddialara ne bir yalanlama ne de bir açıklama geldi. Dolayısıyla e, sükût ikrardan gelir diye baktığımız zaman e, bu açıklamaların doğruluk payının yüksek olduğu anlaşılıyor. Hatta gazetelere tutulan genel merkezin fotoğrafları da yansıdı. E, şimdi Mustafa Sarıgül e, Toplumsal Değişim Hareketi'ni doksan dokuzda başlattığında elli dört ilde örgütlenmesini tamamlamıştı. Daha sonra genel başkan değişti, Kemal Kılıçdaroğlu gelince de partiye davet edildi ve C H P'ye geri döndü. Şişli Belediye Başkan adayı oldu. Ama aradan geçen bunca zaman sonra Sarıgül'ün yeniden ortaya çıkması da e, muhalefetin e, bölünmesi, C H P'ye yeni alternatiflerin ortaya konulması adına e, ilginç bir zamanlama olarak değerlendirilebilir. E, tabii iktidarın bu hareketlere e, memnuniyetle baktığını söyleyebiliriz. Muharrem İnce'ye hem Erdoğan'dan hem Bahçeli'den destek açıklamaları geldi. Şimdi Sarıgül'ün e, girişeceği bu hareketle ilgili de muhtemeldir ki iktidar kanadından e, teşvik edici, destekleyici açıklamalar gelecek. Dolayısıyla siyasetteki hareketlenme hızlanarak devam ediyor diyebiliriz. E, tabii dış politikada oldukça sıcak gelişmeler var. Son birkaç haftadır e, Ege'de ve Doğu Akdeniz'de Türkiye ile Yunanistan arasında tırmanan gerginliğe ilan edilen Navtex'lerle bir yenisi daha eklendi. Avrupa Birliği Türkiye'yi e, tansiyonu düşürmeye, gerilimi daha fazla tırmandırmamaya çağırdı. Ancak e, Cumhurbaşkanı e, bölgeye gönderilen sondaj gemilerine herhangi bir e, saldırı olursa veya rahatsızlık verilirse misliyle karşılık verileceğini dile getirdi ve hemen akabinde yeni bir Navtex daha ilan edildi. Dolayısıyla bu süreç hem Türkiye-Yunanistan hem de Türkiye-A B ilişkilerini, Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerini oldukça gergin bir noktaya getiriyor diyebiliriz. Süreç bu şekilde devam ettiği takdirde. Bunun yanı sıra İsrail ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında imzalanan anlaşma Türkiye'nin gündemindeydi. İktidar çok sert tepki gösterdi. Zaten baktığınız zaman Arap ülkelerinden herhangi bir tepki yok bu anlaşmaya ama Türkiye ve İran çok sert tepki gösterdiler. İkisi de Arap olmayan ülkeler. Filistin davasını kimseye yedirmeyeceğini söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Gerekirse Abu Dhabi'den büyükelçimizi de çekeriz dedi. Cumhurbaşkanlığı sözcüsü ise bu anlaşma yok hükmündedir dedi. Şimdi son dönemde Türkiye'nin dış politikadaki sorunlar karşısında e, iktidarın böyle bir tavrı dikkat çekiyor. Örneğin Yunanistan'la Mısır arasında imzalanan deniz sınırları anlaşması için de Cumhurbaşkanı sözcüsü ardından e, İletişim Başkanı yok hükmündedir açıklamasını yaptı. Dışişleri Bakanı benzer ifadeleri kullandı. Amerika Birleşik Devletleri ile Kuzey Suriye petrolleri için P Y D ve S D G, Suriye Demokratik Güçleri arasında imzalanan anlaşmaya da aynı tepki gösterildi. Yok hükmündedir denildi. Amerika teröristleri finanse ediyor denildi. Ancak e, bu düzeyde kalıyor açıklamalar. E, bir şeyi yok saymakla o yok olmuyor tahmin edebileceğiniz gibi. Ortada somut anlaşmalar var. Yunanistan'la Mısır anlaşmış. Türkiye bunu yok saysa da bu iki ülke biz bu anlaşmayı yaptık diyor. Dolayısıyla sonuç çatışmaya doğru ilerliyor. Diğer taraftan İsrail ve Birleşik Arap Emirlikleri iki farklı ülke aralarında bir anlaşma imzalamışlar. Türkiye'nin bu anlaşmayı yok hükmünde diye nitelendirmesi pek de bu iki ülke açısından bir bağlayıcılık ifade etmiyor. Dolayısıyla e, Türkiye'nin bu sert çıkışları aslında e, dış politikanın da e, yürütümü açısından e, Oldukça negatif etkiler yaratıyor diyebiliriz. Her şeyi yok sayarak bir şeyin yok olduğunu söylemek mümkün değil. O da dış politikanın yeni çizgisinin böyle bir omurga üzerine oturtulduğunu gösteriyor. Ama bu sonuç alıcı bir yöntem midir? Her şeyi yok sayarak, müzakere kapılarını kapatarak, sürekli bir takım şeyleri reddederek ne kadar sonuç alınabilir? Bunun da yansımaları dış politikada artan sorunlarla gözleniyor. Diğer taraftan tabii ekonomi çok kritik bir safhada. Özellikle döviz ve faiz konusu Türkiye ekonomisinin en kilit sorunlarına dönüşmüş durumda. Her ne kadar Hazine ve Maliye Bakanı kurlardaki yükseliş ve Türk lirasındaki değer kaybı sorun değil, kurlar iner çıkar, Türk lirası değer kaybettikçe de ekonomimiz rekabetçi hale geliyor dese de diğer taraftan madem öyle neden kurları sabitlemek veya baskılamak için bugüne kadar yüz milyar dolar satmak zorunda kaldı Merkez Bankası sorusu cevapsız kalıyor. E tabii e, şimdi kurları yeniden dizginlemek için Merkez Bankası dolaylı yollardan faiz artışlarına gitmeye başladı. Bir anlamda arkadan dolaşarak yapıyor bu artışları. İşte bankalara e, politika faizi üzerinden fonlama yapmayı kesti. Daha üst düzey faizlerle fonlama yapıyor ki bu da yüzde on birlere kadar ulaştı. Bu faiz artışı beraberinde bankaların mevduat ve ticari kredi faizlerinde artışı meydana getirdi. Oysa Merkez Bankası'nın vermesi gereken mesaj, yapması gereken doğrudan politika faizinde ciddi bir artış yaparak kur artışlarının önünü kesmek. Çünkü bunun e, asıl e, yöntemi, e, ilkesi bu. Ama Merkez Bankası üzerinde iktidarın ciddi bir şekilde faizlerin artırılmaması yönünde baskısı var, bir siyasi baskı söz konusu. O yüzden Merkez Bankası'nın manevra alanının oldukça dar olduğunu söyleyebiliriz. Fakat bu hafta yirmi Ağustos'ta Perşembe günü Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplanacak. Şimdi gözler buraya çevrilmiş durumda. Bu dolaylı faiz artışları beklenen sonucu vermedi. Kur artışları e, yavaşlamadı. Yine yedi otuzların yedi kırkların üzerine doğru gidiyor dolar kuru. Euro da aynı şekilde. O yüzden Para, Merkez Bankası bu haftaki para politikası kurulunda bir faiz artışına gider mi yoksa faizleri yine sabit mi tutar? Bu tartışılıyor. Bunun beklentisi var. Benim yorumum belki çok ciddi, yüksek boyutlarda olmasa da Cumhurbaşkanı'nı da rahatsız etmeyecek ama en azından kurlardaki artışı bir ölçüde frenleyebilecek, belki yarım puanlık, bir puanlık bir politika faizi artışı gündeme gelebilir diye düşünüyorum. Benim mevcut koşullarda ekonomiyle ilgili, faizlerle ilgili Merkez Bankası'nın atacağı adıma yönelik değerlendirmem bu yönde.
Tabii dövizdeki sıkıntı devam ediyor. Her ne kadar e, döviz alım satımına vergi getirilse de arkasından bankalar komisyon kesmeye başlasa da e, döviz rezervlerindeki kıtlıktan kaynaklanan e, sıkıntı devam ediyor. Şimdi randevulu döviz çekişi sistemine geçildiği yönünde bilgiler sızıyor ekonomi kulislerine. Bankalarda döviz mevduatı olanlar bundan ötürü rahatsız, e, biraz da endişe e, duyuyorlar diyebiliriz. Acaba daha önce vergi yokken vergi geldi, komisyon yokken komisyon geldi. E şimdi bankadan dövizini çekmek isteyenlere önceden arayıp gün alın deniliyor. Çünkü nakit döviz ödemeleri konusunda bankalar biraz mudileri, müşterileri zorluyorlar diyebiliriz. Bu da kulislere tabii farklı şekilde yansıyor. Önemli, öncelikli olan iktidarın bu konuda özellikle de ekonomi yönetiminin gerçekten e, kamuoyunu rahatlatıcı e, yol ve yöntemler bulması, inandırıcı, güven verici e, programları devreye sokması. Evet, Türkiye gündemiyle ilgili ana başlıkları sizlere Ankara Rüzgarı'nda değerlendirmeye çalıştım. Ben Zülfikar Doğan, yeni bir Ankara Rüzgarı'nda tekrar karşınızda olmak üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum sevgili Ahval dinleyicileri.
Ahval podcastlerini tüm mobil telefonlarda Spotify, SoundCloud ve Spreaker üzerinden dinleyebilirsiniz. Apple iPhone kullanıcıları bize iTunes üzerinden de ulaşabilir. Türkiye'nin ve hayatın cıvıl cıvıl sesleri Ahval Podcast dizisinde. Kulağınız bizde olsun.